Merhaba. Bu bölümde size düşük bakterili diyetten bahsedeceğiz. Hematolojik kanserli hastalarda tanıya bağlı ve kemoterapi, radyoterapi ve kök hücre nakli gibi tedavi yaklaşımlarına bağlı bağışıklık sistemi zayıflamış olduğundan enfeksiyon gelişme riski vardır. Enfeksiyon için en büyük risk faktörü nötropenidir. Bu nedenle, özellikle gıda alımı ile bakterilerin vücuda girişini sınırlandırmak amacıyla hastaların beslenmesinde düşük bakterili diyetin kullanımı oldukça önemlidir. Nötropenik diyet uygulamasına, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, ışınlanmış ve otoklavlanmış gıdaların kullanımı ile başlanmıştır. Yapılan bazı çalışmalarda nötropenik diyet, steril diyet, düşük bakterili diyet, modifiye ev diyeti ve düşük mikrobiyal diyet olarak tanımlanmıştır. Pek çok yiyecek gruplarında farklı mikroorganizmaların saptanması nedeniyle nötropenik hastalarda düşük bakterili diyet ile beslenme oldukça önemlidir. Bazı kurumlarda nötropeni döneminde diyete başlanırken, bazı kurumlarda hastaneye yatışta başlanabilmektedir. Düşük bakterili diyete ne zaman başlanmalıdır, bundan bahsedelim. Bazı kurumlarda düşük bakterili diyete hastane yatışı ile, bazılarında ise hasta nötropeniye girdikten sonra başlanmaktadır. Hastaların nötropeniye girmesiyle düşük bakterili diyete başlanmasının nedeni, nötropeni gelişmeden önce ağızdan gıdalar yoluyla alınan bakterilerin nötropeni geliştiğinde hala bağırsaklarda olması ve enfeksiyon gelişmesine neden olmasıdır. Diyete başlama zamanının standardı olmaması ile birlikte, düşük bakterili diyete hastanın hastaneye yatışıyla başlanmasının uygun olduğu belirtilmektedir. Düşük bakterili diyette gıda seçimi ve hazırlığı önemlidir. Beslenme ile ilişkili sorunların önlenmesinde gıdaların saklanması, hazırlanması ve servis edilmesi sırasında bazı önlemlerin alınması önemlidir. Bu nedenle düşük bakterili diyette sadece bazı besinleri kısıtlamak yeterli olmayıp, olası riskleri en aza indirmek için gıdaların güvenli bir şekilde hazırlanması ve saklanması gerekmektedir. Gıda güvenliği, besinlerin doğru şekilde yıkanıp temizlenmesinden, uygun sıcaklıkta pişirilmesine ve saklanmasına kadar tüm besin hazırlama süreçlerini içermektedir. Yiyeceklere dokunmadan önce ve hazırladıktan sonra en az yirmi saniye sabunlu su ile eller yıkanmalıdır. Pişmemiş yiyeceklerin hazırlanması sırasında kesme tahtası ve bıçaklar sabunlu su ile yıkanmalıdır. Gıdaların satın alma, saklama ve hazırlanması sırasında özellikle et, tavuk, balık ve yumurta gibi çiğ gıdalar ile pişmiş, tüketime hazır besinler ayrı yerlerde tutulmalıdır. Gıdanın pişirilme sıcaklığını ölçmek için termometre kullanılmalıdır ve tüm gıdalar pişmiş olmalıdır.
Bozulabilecek besinler buzdolabının içinde dört derecede, derin dondurucuda eksi on sekiz derecede saklanmalıdır. Buzdolabında kırk sekiz yetmiş iki saatten fazla kalmış yiyecekler tüketilmemelidir. Diyette hangi gıdalar tüketilmeli, hangileri tüketilmemeli bunlardan bahsedelim. Az pişmiş et ürünleri tüketilmemeli ve et, tavuk ve yumurta gibi besinler iyi pişmiş olmalıdır. Dışarıdan söylenen yemekler kesinlikle tüketilmemelidir. Çiğ sebze tüketimi kısıtlanmalıdır ve tüketilecek sebzeler pişirilmelidir. Kuru meyvelerin tüketimi kısıtlanmalıdır. Çiğ baharat tüketimi kısıtlanmalıdır. İnce olan kabuklu meyveler kısıtlanmalı, bunların yerine kalın kabuklu meyveler tüketilmelidir. Pastörize olmayan süt ve süt ürünleri kesinlikle tüketilmemelidir. Ekmek ve tahılların tüketilmesinde sakınca yoktur fakat paketlenmiş olmasına özen gösterilmelidir. Çay ve pişmiş baharatların tüketilmesinde sakınca yoktur. Salam, sosis ve sucuk gibi işlenmiş ürünler, konserve ürünler ve kabuklu deniz ürünleri tüketilmemelidir. Yiyecekler günlük olarak hazırlanmalı ve mümkünse taze besinler tüketilmelidir. İçilen su filtrelenmiş ve temiz olmalıdır. Bol sıvı alımı sağlanmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.